Merhabalar sevgili Boğa burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için su falı bakacağım arkadaşlar. Evet sevgili boğalar, Eylül, Ekim, Kasım ayları için niyetimi aldım. Su falı bekleyen sevgili dostlarım için yapacağım bu açılımı. Sonbahar aylarına bakalım. Bakalım iki bin yirmi üç sonlarına doğru bu dönem neler oluyor, sizleri neler bekliyor sevgili boğalar. Evet, dileklerinizi tutup odaklanabilirsiniz. Şöyle niyetinize odaklanın sevgili dostlar. Ben de şöyle defne yaprağı tütsüleyerek başlamak istiyorum. Hem böyle üzerinizdeki negatif enerjilerin gitmesine niyet ediyorum arkadaşlar. Alın, kabul edin lütfen. Hem de açılımı yapmadan önce şöyle güzel bir enerji alanı oluşturuyor benim için de açıkçası. O yüzden böyle bir tütsüleme yapmayı tercih ediyorum sevgili Boğa burcu dostlarım. Evet, dilekler tutulsun. Bu arada sizler niyetlerinize odaklanın. Evet. Şöyle. Sevgili Boğa burcu dostlarım. Şimdi öncelikle e, özellikle sizin için yakın dönemde sizi böyle biraz baskılayan, hani ağzınızın tadını kaçırmaya çalışan biri ya da birileri var olarak görüyorum. Anlayamadığınız bir şekilde arkadaşlar. Şimdi diyorsunuz ki yani niye kötülüğümü istiyor bilmiyorsunuz da. Konduramıyor olabilirsiniz. Niye insan birbirinin kötülüğünü ister? Çalışıyorsanız iş alanınız ya da arkadaş çevrenizde, yani birisi de olabilir, yakın bulduğunuz birisi de olabilir. Biraz sizin hayal kırıklığına uğratıyor arkadaşlar ve konuşmalarıyla, laflarıyla, sözleriyle sanki moral bozmaya çalışır, motivasyonunuzu düşürmeye çalışır gibi bir hali var. Yani şöyle biraz uzaklaşmak isteyeceksiniz ki özellikle böyle motivasyonunuzu düşüren ne varsa öyle durumlardan siz uzak olmak istiyorsunuz boğa burçları olarak. Çünkü bir yenilenme sürecine de girmişsiniz. Kendinize sözler vermişsiniz. Kendinizi motive ediyor olabilirsiniz. İşte ben diyorsunuz ki ben şöyle yapacağım, şöyle adım atacağım. Eğitimde ya da kariyerde böyle bir şey yapacağım, güçleneceğim. Bazı şeyleri, bazı defterleri kapatacağım geçmişte, ileriye yönelik düşüneceğim gibi. Çoğunuzu kararlı gördüm. Tabii bu süreçte de motivasyonunuzun yüksek olması lazım. Siz kendinizi böyle hissetmek istiyorsunuz. O yüzden negatif olan durumlar, enerjiler, kişiler hep uzaklaşmak isteyeceksiniz.
Ee, özellikle iş hayatı, kariyer alanı ve eğitim hayatınızla ilgili çok ani gelişmeler var. Böyle birdenbire gelecek haberler, belki işte unutulan bir iş başvurusu bile olabilir. Yani siz belki iş başvurusu yaptınız, unuttunuz. Çok zaman geçti üzerinden. Oradan bir dönüş alabilirsiniz. Veya hiç umudunuzun olmadığı bir noktada bir yerden dönüş alabilirsiniz. Ya da işle ilgili çalıştığınız süreçte çalışıyorsanız eğer bir takım durumların düzeltilmesini istediniz ama uzun zamandır ses çıkmıyordu. Bir bakıyorsunuz ki birdenbire bir şeyler istediğiniz gibi olmaya başladı gibi. Yani ani gelişmeler, ani süreçler var. Eğitim alanınızla ilgili birdenbire e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, özellikle mesleki anlamda değişim, hedefler belirleyebilirsiniz. Yani başka bir bölümü okumak, yeni bir bölümü okumak, bir sınava girmek gibi böyle süreçler görünüyor. Genellikle bu yenilenme sürecinizde, yani kendiniz aldığınız bu kararınızda, bu yeni döneminizde ani hareketler, ani adımlar olacak. Fakat ne kadar ani olsa da aslında beklenmedik şeyler değil, e, yine de isteyerek, bileyerek ve hayırlı adımlar atıyorsunuz olarak görüyorum sevgili Boğa burcu dostlarım. Evet. Aşk hayatınızla ilgili baktığımda ise biraz böyle aşk konularında kendinizi şanssız hissediyorsunuz. Bir de arkadaşlar, yani ailenize mahcubiyetleriniz mi oldu ya da yakın çevrenize? Birilerine güvendiniz, birini sevdiniz belki. Ama ailenize şu an böyle bir mahcubiyetlisiniz ya da işte ardında durdunuz sevdiğiniz kişinin ama bir baktınız ki düşündüğünüz gibi çıkmadı, sizi yanılttı. Birilerini karşınıza aldıysanız onların gönlünü almak isteyeceksiniz. Aşk hayatınızla ilgili toparlanmalar istiyorsunuz ama gerçekten de artık hep karşı taraftan bekliyorsunuz. Çünkü siz kendiniz çok fazla çabaladınız zaten. Ee, bekliyorsunuz arkadaşlar. Olursa olur, olmazsa olmaz diyorsunuz bu saatten sonra da ama sizi çok seven, size çok aşık olan biri olabilir, bilginiz olsun. O kişi aklınızdaki kişi de olabilir. Evet sevgili dostlarım, sevgili Boğa burcu dostlarım, şöyle kartlarımıza da bakalım isterseniz. Evet. Şöyle dört tane kart seçeceğim. Tarot da bakalım arkadaşlar. Ee, aynı zamanda kartlarımızı da yorumlayalım. Bakalım kartlarımız sizlere neler söylüyor sevgili boğalar. Çok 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 e, düşüncelisiniz ama öyle güzel bir kart açıldı ki. Yani tabii ki yanındakiler de önemli de şunu söyleyeyim.
Ne dilediyseniz, bakın neye niyet ettiniz? Birisine mi dilediniz? Birisiyle ilgili bir şey mi istediniz? Dönsün, gelsin, seviyorum, aşığım, bir şekilde bir şeyler olsun, işte bir mucizeler olsun, e, hayatımız birleştirelim falan mı dediniz? Çok ama umutsuzca dediniz belki. Arkadaşlar öyle güzel şeyler olacak ki dilekleriniz gerçekleşiyor bir bir. Aşk alanınızdaki dilekleriniz özellikle gerçekleşiyor. Ee, aynı zamanda e, şöyle söyleyeyim, ev alma, bakın ev alma, miras, ev, miras, işte arsa, maddi konularla ilgili çok güzel e, döngüler var arkadaşlar. Bu konularla ilgili de yine çok güzel şeyler olabilir. Ani haberler gelebilir, beklenmedik gelişmeler olabilir. Sizi çok ferahlatacaktır. Ummadığınız insanlardan iyilik göreceksiniz. Yani e, hiç beklemediğiniz, belki bu kişiden de iyilik görür müydüm hani diyeceğiniz kişilerden iyilik göreceksiniz. Uzun uzun sizi düşünen, uzun uzun sizinle iletişime geçmeyi düşünen kişi var. Bakın siz e, bekliyorsunuz, o ise düşünceli. Şu an biraz sıkıntılar var. Fakat ondan gelecek haberle de gerçekten çok ama çok sevineceksiniz. Özellikle burada arkadaşlar şu iki kartın açılması gerçekten çok güzel. Çok güçlü ve destekleyici. O yüzden e, diliyorum ki böyle güzel güzel şeyler dilediniz açılımın başında. E, çünkü arkadaşlar bu kartlar her an o güzel haberler ve güzel gelişmeleri de işaret ediyor diyebilirim. Evet, teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.